Aleyküm. Sevgili Ömür Apartmanı sakinleri, Güldeste Sokak numara otuz sekiz Gazi Osman Paşa. Şimdi öncelikle dün akşam geldik. Malumunuz üzere şeyiniz yanmıştı, santraliniz yanmıştı. Biz bu santrale ilk önce bugün geldiğimizde F konektörlerinizi değiştirerek başladık. Şunlar santralin, santralden gelenleriniz, bunlar da abonelere gidenleriniz. Şimdi bunu niye yapıyoruz? Ee, şöyle çok fazla kısa devre olma ihtimali olan kablolar vardı. Bir ihtimal onları ortadan kaldırabilmek için e, yenilemek durumunda kaldık ki aklımızda geriye dönüp aynı işlemleri bir daha yapmayalım diye. Şimdi bu birinci evresi. İkinci evrede tekrar bir çekim yapacağız. Teşekkür ederim şimdilik. Evet değerli apartman sakinleri, ikinci adım. İkinci adım biliyorsunuz F konektörleri değiştirmiştik. Ee, yukarıda çanaktan gelen kabloların yerlerini doğru bağladık. Doğru bağladık. Şimdi o doğru bağlantıyı size göstereceğim. Göstereceğim. Abi şöyle gelir misin? Belki birçoğunuz anlamayacak ama önemli olan teknik olarak ben bilgiyi vereyim size.
Ailemle gelecek.
Şimdi efendim bakın, Star T V H H'ta buradan bir yayın alıyor.
Adama sorarlar değil mi?
Dört tane olacak bunlar.
Uğur Bey, Uğur Bey iki yumurta.
Şimdi bir H H V L iki oldu.
Sen bize biraz anlat, şu an hanımlar ne yapıyor?
T R T'ler V L iki oldu.
Oyuncumuz sakatlandı e, maşallah e, güzel güzel.
H L üç oldu.
Senin ideal benliği
Ülke bulmamız mümkün.
H V dört oldu arkadaşlar.
Şimdi vize koşulları da günümüzde zaten biliyorsunuz hani bazen problematik olabiliyor.
Şimdi bu demek ki sinyalleriniz santralinize doğru olarak yüklendi.
Dolayısıyla vize koşullarını net e, koşulların olmadığı ülkelere yönlendirebiliyoruz öğrencileri.
Şimdi de santralinizi çeşitli yerlerden, sıfır santralinizi başka başka abonelerden kontrol ediyoruz.
Ülkelerimiz bu ülke gelinin iki yakınlığından dolayı
Evet.
nereden geldi sorgulanmadan
Gördüğünüz gibi hepsinden başka kanal da açalım.
sıra çalışma izni veriyor.
bilmiyorsak mesela yemek yemeyen,
Sinyal geliyor.
işte kıyaslanmayı
Bir başka kanala geçelim.
kıyaslayan annem babandan sonra.
Çok güzel bir soru.
Evet, bir başka kanal.
Ya vallahi
Bir başka çıkıntı, bir başka kanal.
bizim için.
Şimdi beyefendi şuraya yanaşır mısınız? Değerli apartman sakinleri, daire bir, daire iki, daire üç, daire dört, daire beş, daire altı, daire yedi, daire sekiz diye böldüm ben bunu size göre. Her bir dairenin üç istikakı var burada. üç istikakı var. Sizin de yardımlarınız sayesinde şimdi daireleri tespit edip her daireyi kendi numarasına koymaya çalışacağız. İnşallah evdesinizdir. Evde değilseniz de sonucuna siz katlanırsınız. Onu söyleyeyim.
Şimdi daire birim bu biliyoruz. Bu kesin ama şimdi e, sevgili genç kardeşim aşağıya inecek. Daire daire sinyal vereceğiz ve sizin yerlerinizde bırakacağız. Herkesin üç istikakı var arkadaşlar. Ben en azından şu anda böyle kurdum. yirmi dört on altılıktı. yirmi dörtlük yaptım sizin şeyinizi. Kapasiteyi büyüttüm. İkinci adımda burada sona erdi. Üçüncü adımdan sonra görüşmek üzere. Değerli apartman sakinleri, her birinizin kablosunun e, söylediğim gibi F konektörlerini değiştirdik. Geriye dönüş kısa devre e, kontrollerini yaptık. Hiçbiri geriye dönük kısa devre yapmıyor. Hepinizin, hepinizin dairelerini belli ettik. Daha önce söylediğim gibi hepinizin numarasını kablosuna yazdım. Her bir dairenin sadece üç numaralı daire evde olmadığı için tek kalan kabloyu daire üçe taktım. Kerem kardeşime gerekli bilgileri verdim. Burayı az sonra kapatacağım. Burada sıkıntınız yok. Her çıkışta görüntü var. Şu ana kadar da test ettik evde olan herkesle. Ee, bu manada şimdilik hayırlı olsun. Garanti belgenizi koydum yukarıda, garanti belgeniz. Bu da e, teknoloji çöplüğüne gidecek olan santraliniz ki gördüğünüz gibi şurada bir patlama var ve şurada e, bir körelme var. Yani buraya su girmiş. Burada da bir patlama oluşmuş. Bu öldü. Teknoloji çöplüğüne gidecek. Sevgili dostlar, burası apartmanın birinci dairesi. Ee, asıl e, sorunun sebebi de bu dairede. Biz de sonradan fark ettik. Ee, şöyle bir şey yaşanıyordu. Televizyonda ciddi manada voltaj çıkışı vardı. Birkaç dostumuzu aradık. Onların e, tecrübeleriyle e, arızanın nereden olduğunu tespit ettik. Maalesef arızayı elektrikçi kardeşimiz nötrü faza, fazı nötre bağlamış. İyi niyetiyle bağlamış, kabul, e, kabloları rengi rengine bağlamış, yani uluslararası renklerde, ama ondan önce atan kardeşimiz artık her kimse, müteahhitin adamı diyelim biz buna, ters attığı için, bu kardeşim de rengi rengine bağlandığı için, bağladığı için yüksek voltaj ters dönüyordu. Onu da bertaraf ettik. Notunu da yazdık. E, genel apartmana bunu açıklıyoruz burada. E, sorunu giderdik. E, şeyi teslim ettik. Televizyonu teslim ettik. Görüntüleri teslim ettik. Toparladık yukarısını. Yani bizim sadece göründüğü kadar değildi. Hayırlarda kullansınlar inşallah.